Evrensel konulara nasıl dokunduğunu da irdeleyeceğiz. Umarım bu etkinlik Mustafa Kutlu'nun eserlerini daha yakından anlama fırsatı sunar ve edebiyatın insan hayatındaki etkileyici rolünü bir kez daha hatırlatır. Hep birlikte bugün sonunda edebiyat dünyasının derinliklerinde unutulmaz bir yolculuk yapmış olacağımıza inanıyorum. Şimdi kıymetli konuşmacılarımıza sözü bırakarak bu etkileyici panelin başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum.
Saygıdeğer katılımcılar, bugün Mustafa Kutlu'nun eserlerine odaklanarak özellikle de hikayelerindeki kahramanları incelemek üzere bir araya geldik. Kutlu'nun edebiyat dünyasında önemli bir önemli bir iz bırakan eserleri, kahramanlarıyla birlikte insanın iç dünyasını ve yaşamın anlamını derinlemesine ele alır. Bu konuşmada Kutlu'nun Hayat Güzeldir, Uzun Hikaye, Ya Tahammül Ya Sefer ve diğer eserlerinde karşımıza çıkan kahramanları, onların yaşam mücadelelerini, içsel çatışmalarını ve evrensel temalarla olan bağlantılarını inceleyeceğiz. Mustafa Kutlu'nun hikayelerindeki kahramanlar sıradan yaşamlarıyla dikkat çeker. Ancak yazarın bakış açısı ve anlatım tarzıyla olağanüstü birer varlık haline gelirler. Uzun hikayedeki baş karakterin yaşam mücadelesi insanın içsel gücünü ve direncini gösterirken, Mavi Kuş'taki karakterin mistik deneyimi Kutlu'nun eserlerindeki kahramanların geniş bir yelpazede nasıl çeşitlendiğini gösterir. Bu karakterler genellikle hayatın karmaşıklığı, aşkın gücü, kayıpların yükü gibi evrensel temalarla iç içe geçer. Şef adlı hikayede baş karakterin gastronomi alanındaki tutkusu ve bu tutkunun yaşamına kattığı anlam, Kutlu'nun eserlerindeki kahramanların sıra dışı yönlerini vurgular. Kahramanlar sadece klasik anlamdaki karakterler olmanın ötesinde insanın iç dünyasını anlama ve anlatma çabasının birer yansımasıdır. Mustafa Kutlu'nun hikayelerindeki kahramanlar genellikle trajik ve içsel bir çatışma içinde bulunur. Hüzün ve Tesadüf adlı hikayedeki karakter, hayatın kaotik doğasına direnmeye çalışan bir figür olarak öne çıkar. Bu kahramanlar sıradan yaşamların içinde anlam arayışında olan ve zaman zaman kendi iç dünyalarında bir yolculuğa çıkan karakterlerdir. Bu konuşmada Mustafa Kutlu'nun hikaye eserlerindeki kahramanlara odaklanarak yazarın insan portrelerini ve yaşamın anlamına dair düşüncelerini anlamaya çalıştık. Kahramanlar Kutlu'nun insanlık hallerine dair derinlemesine gözlemleri aracılığıyla okuyucuya unutulmaz bir edebi deneyim sunarlar.
Kutlu'nun kahramanları edebi evren içinde kendi hikayelerini yazan ve her biri insanlık deneyiminin farklı bir yönünü temsil eden güçlü figürlerdir. Umarım bu analiz Kutlu'nun edebi dünyasını daha iyi anlamamıza katkı sağlar. Teşekkür ederim.
Sayın katılımcılar, bugün Türk Edebiyatı'nın önde gelen yazarlarından biri olan Mustafa Kutlu'nun eserlerinin mistik figürlerini keşfetmek üzere bir araya geldik. Hayat Güzeldir, Mavi Kuş, İyiler Ölmez gibi eserlerinde sıkça rastladığımız mistik unsurlar, Kutlu'nun eserlerine derinlik ve anlam katmış, okuyucuları metafizik bir yolculuğa davet etmiştir. Kutlu'nun hikayelerindeki mistik figürler sadece olayların arka planı değil, aynı zamanda karakterlerin iç dünyalarını da etkilemiştir. Örneğin Mavi Kuş adlı eserde karşımıza çıkan kuş metaforu sadece bir hayvanı temsil etmekle kalmamış, aynı zamanda ruhsal bir arayışı, özgürlüğü ve manevi bir yükseliş simgeliyordu. Kutlu, mistik öğeleri kullanarak eserlerinde gerçeküstü bir atmosfer oluşturmuş ve okuyucularını düşünsel bir serüvene çekmiştir. İyiler Ölmez hikayesinde sıkça karşılaşan mistik figürler, yazarın yaşam ve ölüm arasındaki sınırı aşan, doğaüstü bir etki bırakan karakterleri anlatmasına olanak tanımıştır. Bu figürler sadece olayların gelişimini etkilemekle kalmamış, aynı zamanda eserlerin temelindeki felsefi sorulara da derinlik katmıştır. Kutlu'nun mistik figürleri okuyucuyu varoluşsal ve manevi düşüncelere sevk ederek edebi bir deneyim sunmuştur. Ayrıca İlmihal yahut Arzuhal adlı eserinde Kutlu, mistizmi geleneksel İslam düşüncesiyle harmanlamıştır. Bu hikayede karakterler, karakterler aracılığıyla ifade edilen mistik düşünceler okuyucuya içsel bir huzur ve manevi bir derinlik kazandırmıştır. Kutlu'nun mistik figürleri okuyucuyu içsel bir huzur ve manevi bir derinlik kazandırmıştır. Kutlu'nun mistik figürleri eserlerini sıradan hikayelerden çok daha fazlası haline getirerek düşünce provokatörleri haline gelmiştir. Mustafa Kutlu'nun mistik figürleri eserlerini atmosferinde yalnızca olay örgüsü olmaktan çıkararak aynı zamanda okuyucuların zihinsel sınırlarını zorlamış ve derinlemesine düşünmeye teşvik etmiştir. Bu figürler yazarın eserlerine evrensel ve derin anlam katmıştır. Sonuç olarak bu konuşmada Mustafa Kutlu'nun mistik figürleri üzerine odaklandık ve yazarın eserlerindeki bu öğelerin okuyuculara sadece olayları değil, aynı zamanda insan varoluşu ve maneviyatı hakkında düşünme kapasitesine sahip olduğunu anlatmaya çalıştık. Umarım bu konuşma Kutlu'nun edebi dünyasındaki mistik zenginliğini daha iyi kavramamıza yardımcı olur. Teşekkür ederim.
Değerli katılımcılar, bugün Mustafa Kutlu'nun eserlerinde belirgin bir şekilde izlerini sürdüğümüz ve önemli bir sembol olarak karşımıza çıkan tren figürüne odaklanarak yazarın eserlerindeki derin anlamları daha detaylı bir biçimde keşfetmeye davet ediyorum. Hayat Güzeldir, Yokuşu Akan Sular ve Tufandan Önce gibi eserlerinde sıkça rastlanan tren sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda Kutlu'nun eserlerindeki temel temaların taşıyıcısı ve sembolik bir unsurdur. Hayat Güzeldir hikayesindeki tren sadece fiziksel bir yolculuk aracı olmanın ötesine geçer. Bu tren, karakterlerin içsel bir dönüşüme uğradığı, yaşamın karmaşıklığını simgeleyen bir metafor olarak kullanılır. Sadece coğrafi bir değişim değil, aynı zamanda içsel bir değişim anlamına gelen bu tren, zamanın akışını temsil eder ve karakterlerin yaşam hikayelerini anlamlandırmalarına yardımcı olur. Tufandan Önce hikayesindeki tren figürü, zamanın ilerleyişi ve geçmişle yüzleşme temalarını daha derinlemesine ele alır. Tren, geçmişin izlerini taşıyan bir araç olarak karşımıza çıkar ve karakterlerle geçmişle başa çıkma ve bu geçmişin etkilerini anlama fırsatı verir. Kutlu'nun treni sadece bir yerden bir yere gitmeyen, aynı zamanda geçmişle bugünü ve yarını birbirine bağlayan bir köprü olarak kullanma şekli eserlere derinlik ve anlam katar. Yokuşu Akan Sular hikayesindeki tren figürü ise yaşamın zorluklarına ve çıkışsız durumlarına karşı bir sembol olarak öne çıkar. Trenin yokuşu akan suları temsil etmesi, yaşamın zorluklarına rağmen devam eden bir yolculuğun sembolüdür. Bu eser, yaşamın inişli çıkışlı yollarını ve insanın kararlılığını anlamaya yönelik bir derinlik sunar. Kutlu, treni sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda yaşamın meydan okumalarına ve insanın kararlılığına dair bir hikaye anlatıcısı olarak işlevlendirir. Mustafa Kutlu'nun tren figürünü kullanma tarzı, evrensel eserlerindeki evrensel temaları ele almasını sağlar. Tren, sadece bir yolculuk aracı olarak değil, aynı zamanda zamanın, değişimin ve insanın içsel yolculuğunun bir simgesi olarak okuyucuya zengin bir düşünsel deneyim sunar. Kutlu'nun eserlerinde tren, sadece bir hikayenin parçası olmanın ötesinde, aynı zamanda insan deneyiminin derinliklerine dokunan bir araç olarak işlev görür.
Sonuç olarak bu konuşmada Mustafa Kutlu'nun eserlerinde belirgin bir şekilde izlerini sürdüğümüz tren figürüne odaklanarak yazarın bu sembolü nasıl kullandığını ve eserlerine derin anlam kattığını daha detaylı bir biçimde inceledik. Tren, Kutlu'nun eserlerinde zamanın, değişimin ve insanın içsel yolculuğunun simgesi olarak okuyucuya zengin bir düşünsel deneyim sunar. Teşekkür ederim.
Değerli katılımcılar, Mustafa Kutlu'nun eserlerini incelediğimizde yazarın kendi özgün üslubunu oluştururken diğer yazarların ve eserlerin etkisini ustaca entegre ettiğini gözlemlemekteyiz. Bu konuşmada özellikle Hayat Güzeldir, Şef ve Kalbin Sesi gibi eserler üzerinden Kutlu'nun diğer yazarların izlerini takip ederek eserlerine derinlik ve zenginlik katan sanatını daha detaylı bir biçimde ele alacağız. Şef adlı hikayede Kutlu, gastronomi ve yemek kültürü konularında benzersiz, benzersiz bir bakış açısı sunarken aynı zamanda diğer yazarların eserlerinden beslendiğini gösteriyor. Yemekle ilgili detaylara olan bu özel ilgi, dünya edebiyatındaki diğer yazarların gurme temalı eserlerine alınan ilhamı yansıtmaktadır. Kutlu, yemek kültürünü eserine entegre ederken aynı zamanda bu konudaki geniş bilgi birikimini eserine ustalıkla dahil etmiştir. İlmihal yahut Arzuhal hikayesi, Kutlu'nun geleneksel İslam ilimleri ve tasavvuf düşüncesine olan ilgisini öne çıkarır. Ancak Kutlu'nun bu konudaki yaklaşımının diğer yazarların eserlerinden etkilendiğini görmek de mümkündür. Bu eser, önceki dönem İslam düşünürlerinin eserlerinden alınan ilhamın, Kutlu'nun tasavvufu modern bir pers- perspektifle ele almasına nasıl katkıda bulunduğunu gösterir. Kutlu'nun geleneksel, geleneksel ilim, ilimleri ve tasavvufu kendi eserlerinde ye- yeniden şekillendirme yeteneği, diğer yazarların etkilerini ustalıkla harmanlamasının bir örneğidir. Kalbin Sesi adlı hikaye, aşk, sevgi ve insan ilişkileri konusuna odaklanarak Kutlu'nun duygusal derinlikteki yazılarına bir örnek sunar. Kutlu'nun bu konudaki yazıları muhtemelen diğer yazarların romantik edebiyat alanındaki eserlerinden etkilenmiş olabilir.
Aşkın çeşitli yönleri ve insanın duygusal serüveni Kutlu'nun bu eserinde diğer yazarların romantik eserlerin etkisiyle şekillenen bir hikaye içinde bulunur. Sonuç olarak Mustafa Kutlu'nun eserlerinde diğer yazarların ve eserlerin etkisi yazarın eserlerini zenginleştiren bir faktördür. Kutlu'nun eserlerini incelediğimizde diğer yazarların izlerini takip ederek kendi eserlerine kattığı derin anlam ve katmanları görebiliriz. Bu konuşmada Kutlu'nun eserlerini diğer yazarlarla kurduğu bu edebi, bu edebi diyaloğun bir örneğini ele alarak eserlerinin geniş bir edebi geleneğe olan katkısını anlamaya çalıştık. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer katılımcılar, bugün Mustafa Kutlu'nun zengin eserlerini inceleme fırsatı bulduğumuz bu değerli panelde sizlerle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Her bir konuşmacımız Kutlu'nun eserlerinin derinliklerine inerek bu büyük yazarın edebi dünyasını bizlere daha yakından tanıttı. Şimdi bu anlamlı etkinliği kapatmak üzere söz alıyorum. Mustafa Kutlu'nun Hayat Güzeldir'den Kalbin Sesine uzanan eserlerinde yaşamın tüm renkleri ve insanın karmaşık dünyası karşımıza çıktı. Kahramanlarının yaşadığı hayatlar, mistik figürlerin öyküleri, trenlerin geçtiği raylar ve diğer yazarların etkileriyle şekillenen eserler bizlere sadece bir yazarın değil, aynı zamanda bir toplumun ve kültürün yansımalarını sundu. Bu panelde Kutlu'nun eserlerinin kahramanları, mistik figürleri, trenleri ve diğer yazarların etkilerini daha yakından inceledik. Her bir konuşmacımız kendi bakış açısı ve derin analiziyle bu eserlerin içindeki anlam katmanlarını bizlere açtı. Kutlu'nun eserlerindeki bu çeşitlilik ve zenginlik, edebiyatın evrenselliği ve insan deneyimine dokunuşunun bir ifadesidir. Edebiyat sadece kelimelerle değil, aynı zamanda duyguları, düşünceleri ve insanın iç dünyasını şekillendirir. Mustafa Kutlu'nun eserleri de bu bağlamda okuyucularına bir dünya sunmanın ötesinde düşündürme ve derinleştirme amacını taşır. Her bir hikayesi bir yolculuğa çıkma ve kendi içsel keşfini yapma fırsatı verir. Panelimizde Kutlu'nun eserlerine odaklanarak onun yazılarındaki derin anlamı ve edebi incelikleri keşfetmeye çalıştık. Ancak unutmamamız gereken bir nokta var.
Edebiyat sadece bu tür etkinliklerde değil, günlük yaşantımızda da bize rehberlik eden bir yol arkadaşıdır. Kutlu'nun eserleri, hayatın içindeki güzellikleri, acıları ve gerçekleri ele alarak bize bu yolda eşlik eden bir rehberdir. Bu anlamlı paneli düzenlememize yardımcı olanlara, katılımcılarımıza ve değerli konuşmacılarımıza teşekkür ediyorum. Mustafa Kutlu'nun eserleri bize bir kez daha edebiyatın insanlığı bir araya getiren bir güç olduğunu hatırlatıyor. Sizlerle geçirdiğimiz bu değerli zaman için minnettarım. Umarım bu panel Mustafa Kutlu'nun eserlerini daha iyi anlama yolculuğumuza ışık tutmuş ve edebiyatın insan hayatındaki önemini bir kez daha hatırlatmıştır. Hepinize teşekkür eder, güzel bir gün dilerim.